Şimdi sizi Türkiye'nin en eski köylerinden olan Malatya Arapgir'deki Onar Köyü'ne götüreceğiz. Bu köyün geçmişi 800 yıl öncesine dayanıyor. Köydeki cemevi de tam 8 asrı devirdi. Bu yıl köyün 800. yılı çeşitli etkinliklerle kutlandı. Panellerde araştırmacılar köy tarihini anlattı. Cemevinde de semah dönülüp deyişler söylendi.
Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şar içinde. Arifler dükkanını açmış, ne ararsan var içinde.
Bir tura çıktık. Evet. Bugün de buraya geldik, Onar Köyü'ne. Çok eski köymüş, bir etkinlik varmış, davet edildik.
Bizim Arapgir tarihi zenginliği ve içeriği çok fazla, manevi mirası çok fazla. Ahmet Yesevi'nin en az 10 tane yakın halkasından hizmet öncüsü var bizim bölgede.
Bir kolu Orta Doğu'nun en uzun akarsuyu Fırat Nehri üzerinde. Bir kolu da Keban Barajı'na kadar uzanıyor. Burası Malatya'nın Arapgir ilçesi. İlçede yüzlerce kişinin akın ettiği nokta ise geçmişi asırlar öncesine dayanan Onar Köyü.
Türkiye'nin en eski Türkmen Alevi köylerinden biridir. Bu da elimizde bulunan 1224 tarihli 1. Alaaddin Keykubat'ın Şeyh Hasan Onar'a vermiş olduğu vakıf senedinde tarih olarak görebiliyoruz bunu. Bu senlikler pandemiye kadar 20 sene üst üste yaptık.
Köyün 8 asrı devirmesiyle o etkinlikler bu yaz bir kez daha yapıldı. Alevi Bektaşi toplumunun inanç önderi Şeyh Hasan Onar'ın kurduğu Onar Köyü'ndeki etkinliğe araştırmacılardan akademisyenlere, çevre illerden gelen misafirlere kadar pek çok kişi katıldı. Düzenlenen panelde tarih belgelerle ele alındı, deyişler söylendi.
Arapgir Türkiye'de bizim kurduğumuz ilk Türk köyü, 800 yıl önce kurduğumuz Türk köyü. Kuran kim? Kuran Şeyh Hasan. Ahmet Yesevi geleneğinden geliyor.
Arapgir ilçesine bağlı Onar Köyü Türkiye'nin en eski köylerinden bir tanesi. Köy bu yaz tam 800 yaşını geride bıraktı ve her yazda bu tarihlerde binlerce ziyaretçi çekiyor. Bu ziyaretin en önemli nedenlerinden biri de köyün hemen girişindeki 800 yaşındaki bu tarihi Büyük Ocak Cemevi.
Allah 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 Allah. Şaha hayrım vakıf oldum, Ben bu sırrın ötesine.
Bu cemevi bu kadar yıldır nasıl ayakta kalabildi?
Şimdi efendim bu kalması için biz her akşam cem yapardık. Cemden ortasına bir ateş yakardık. Hani kışın soğuk oluyor ya. O ateşin dumanı o ağaçları besleme yapmış.
Çatısındaki ağaçları.
Tabii bir profesör geldi. Biz bilmiyorduk tabii onun ne olduğunu. O profesör bize anlattı. Dedi ki buranın bu ateşin, közün şeyi, isin dumanı o ağaçları koruma yapmış, çürüme yapmamış.
Kırlangıç çatı mimarisinin Anadolu'daki ilk örneği.
Bu cemevi.
Bu cemevi.
Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şar içinde.
Büyük Ocak Cemevi Onar Köyü'nün 800. yılı etkinliklerinde dolup taştı. Dualar edildi, cem ibadeti yapıldı.
Şaha daim vakıf oldum ben bu sırrın ötesine.
Her yıl binlerce ziyaretçinin kaya mezarlarını, mağaralarını ve 8 asırlık cemevini görmek için geldiği Onar Köyü, Arapgir ilçesinin tanıtımında büyük paya sahip.
Önüme bir çığır geldi, bir ucu var.